Marsilya'dayız. Ee, akşam üzeri saat altı gibi. Kapalı ama e, sıcak bir hava.
Evet.
Marsilya'yı bitirdik. Gezdik, dolaştık.
Marsilya bitti. Yani bir Türk restoranları vardı bayağı.
Biraz çok vardı bayağı.
Bir, bir yer vardı böyle üç dört tane yan yana böyle Bodrum
Ee, Ankara Grill, İstanbul Kebap, e, Turkish Baklava.
Bodrum Bodrum manzaramız bu.
Manzaramız bu şu anda.
Sahil. Gece Marsilya'da kaldık ama sabah e, da bir plaja geldik. Belki e, denize gireriz. Havada güneşli, çok güzel diye ama müthiş e, rüzgar var ve yani bayağı serin hissettiriyor.
Evet. E, o yüzden biz de deniz kenarında yürüyüş yapacağız. E, ve sonra yola devam edeceğiz.
Yani çek.
Evet, epeydir yoldayız. Fransa'nın paralı yollarına şu ana kadar kırk euro verdik toplamda, değil mi?
Bu tarafı da çek. Hı hı.
Bakalım bu ne kadar tutacak. Lyon'dan başladık.
Marsilya'ya yarım saat kaldı.
Şimdi Marsilya'ya gireceğiz, evet. Hı?
Bu kartı veriyoruz.
Evet, sen anlat nasıl olduğunu.
İşte bu otoban kartı kağıdı. Bunu vereceğiz. Ne kadar olduğunu söyleyecek. Bununla da kartla da ödeme yapacağız.
Karttan da çektireceğiz.
Yani kartla ödeme yapabiliyorsunuz.
Evet, kartla ödeme en rahatı oluyor.
Peşin de, peşin de ödeyebilirsiniz. Şurada gösteriyor işte. Ticket. Ha, ne kadar?
Hoppa.
yirmi beş euro. Hemen o dokunmatik ekrandan bakalım okuyacak mı? Açtı. Aldı, gördün mü? Demek ki yirmi beş euroluk oldu.
Evet. Evet, Marsilya'ya yarım saatimiz kaldı. kırk dakika.
Böyle dokun.
Marsilya'ya girdik. Hemen bir e, liman, deniz karşıladı bizi sağımızda. E, evet, büyük e, yolcu gemilerini gördük, Kreuzfahrt gemilerini gördük.
Büyük gemiler var.
Hatta bir tanesi de orada hala.
Cruise. Cruise var. Almancı mısın?
Ve biraz trafik var. Marsilya'dayız. Ee, akşam üzeri saat altı gibi. Kapalı ama e, sıcak bir hava. Çok serin değil, yumuşak bir havası var.
Evet. Biz biraz fazla giymişiz galiba. Lyon'da üşüyünce burada insanlar o kadar kalın değil.
Evet.
Ufak bir ceketle falan yani.
İnsanlar bakıyorlar biraz bize. <laughs>
Tişörtle gezen de var da genelde ufak ceketler falan.
Evet.
Atmosferi güzel ama şehrin çok belli.
Güzel. Ee, yani binaların çoğu sarı e, ve deniz kokuyor.
Atmosferi bayağı güzel. Evet.
Bizim çok uzun zamandır e, yaşamadığımız bir şey. Benim çok hoşuma gitti. Şimdi biraz turlayacağız. Detayları merak edenler yürüyüş videomuza baksın.
Hemen biz bir dolaşalım şöyle. Şöyle de göstereyim bak, arkada denizi de gösteriyorum hayatım.
Hı hı.
Böyle denizi falan da gösteriyorum.
Hı.
Böyle güzel yani.
Evet.
Biraz böyle İzmir'e benzettim ben.
Evet.
Marsilya'yı bitirdik. Gezdik, dolaştık.
Marsilya bitti. Yani bitmedi de bizim zamanımız da bitti. Bir de akşam oldu, hava karardı. Yağmur da başladı.
Evet. Bir saat yürüdük ama keyifliydi.
Bu kadar yeter. Yani belki kalırız, belki gideriz. Bir bakalım yani duruma göre karar vereceğiz.
Evet. Biraz çok vardı bayağı.
Türk restoranları vardı bayağı. Bir, bir yer vardı böyle üç dört tane yan yana böyle Bodrum,
Ankara Grill, İstanbul Kebap, e, Türk İş Baklava.
Bodrum, Bodrum kafe falan vardı.
Bodrum'u görmedim. Bu üçünü gördüm.
Bir şeyler vardı. Yani burada da vardı yani.
<laughs> Öyle bir şey gibi. Bir üçgen var yani orada.
Ama ara sokaklar falan bayağı garip, karışık falan. Biraz böyle bizim Taksim'de Tarlabaşı karmaşası falan olur ya böyle, ona benziyordu biraz böyle.
Hmm. Evet. Evet, evet.
Veya Eminönü karmaşası var ya, biraz öyle olmuş yani.
Evet. Ama gerçekten bir şehir yani.
Büyük şehir belli yani.
Hani e, bir şehir atmosferi var yani.
Güzel ama. Evet.
Böyle hani çok süper turistik, e, çok temiz, hijyenik bir şehir değil yani.
Evet. Evet.
Hakikaten şehir.
Evet, biz bir de az gezdik ondan yani.
Güzel, beğendik.
Neyse. Hadi bir vedalaşalım. Biz yolumuza devam ederiz belki.
Karnımızı doyuralım.
Bakarız. Montpellier.
Ben önce yemek yiyeceğim, sonra karar vereceğim.
Aynen. Hadi bakalım.
Gece Marsilya'da kaldık ama sabah e, da bir plaja geldik. Belki e, denize gireriz. Havada güneşli, çok güzel diye ama müthiş e, rüzgar var ve yani bayağı serin hissettiriyor.
Evet. Evet.
Buranın yerlileri giriyor aslında. Burada bayağı
beş altı tane kadın vardı sabah giren. Ee, birkaç tane de bayağı epeyce yaşlı erkek vardı. Ee, onların dışında da kimse yoktu. Yani, e, sorun aslında rüzgar, rüzgarlı olması.
tabii.
Ee, yoksa hava çok kötü değil, epeyce sıcak ama, e, rüzgar olduğu zaman üşütüyor. Yani insanlar alışmışlar belki bu rüzgarda denize girmeye ama bizim için biraz fazla serin. E, o yüzden biz de deniz kenarında yürüyüş yapacağız. Ee, ve sonra yola devam edeceğiz. Yani hava bizim beklediğimizden bir tık daha serin.
Yani
Biz biraz daha şimdi on yedi on sekizlerde, biz yirmi beşleri falan görürüz diye düşünüyorduk burada. Öyle ümit ediyorduk. Ee, çok mümkün görünmüyor. O yüzden, e, havanın yirmi beş otuzlara dayandığı bir yerlere gitmek lazım.
o zaman güneye doğru inelim o zaman.
Evet. Bu arada Ekim tamamen ıslandı Oktay.
Bakalım. Çok ıslandın mı oğlum? Ne yapıyorsun?